Merhaba, hoş geldiniz. Ben Müge, yoga eğitmeni ve Ayurvedik yaşam danışmanıyım. Hem yoganın hem Ayurveda'nın günlük yaşamda daha iyi hissetmemiz için, daha merkezimizde hissetmemiz için kendi kendimize yapabileceğimiz bazı araçları var sunduğu. Bunları sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Bugün beraber bir sabah pratiği yapalım ve bu pratik güçlü ve topraklayıcı, sakinleştirici, biraz daha böyle merkezimize getirici bir pratik olsun. Şimdi bir bayram tatilinden çıktık ve zihinlerimiz biraz uçuş uçuş, bedenlerimiz biraz rutininden çıktı. Biraz böyle fazla e, hava elementinin yükseldiğini hissediyor olabilirsiniz bedeninizde ve bunun karşılığı da şu oluyor. Daha fazla üst bölgede hareket hissediyoruz ve zemini çok fazla hissedemiyoruz. Biraz durmakta zorlanıyoruz, uykuya geçmekte zorlanıyor olabiliyoruz. Daha fazla böyle uçuş uçuş bir enerji içinde oluyoruz. Böyle zamanlarda, bu günlük yaşamınızda da olabilir. Fazla çalıştığınız bir zamanın sonunda, biraz uykusuz kaldığınızda, kendinizi ya da böyle duygusal bir şey yaşadığınızda fazla böyle zihinde ve fazla uçuş uçuş bulabilirsiniz. O zamanlarda yapabileceğiniz bir pratik. Ayaktayım, sizi de ayağa davet ediyorum ve biraz parmak uçlarına doğru yükselip küçük küçük sallanmalarla başlıyoruz. Ayak parmaklarını, parmak köklerini hissetmek bize zemini hissetmek konusunda yardımcı oluyor. Benden böyle hemen bir nefes çıktı bile. Belki sen de biraz böyle ah, nefes vermek isteyebilirsin. Parmak köklerimi hissederek biraz bulunduğum yerde, matın üstünde yaylanmaya başlıyorum. Bulunduğun yerde biraz dolaşabilirsin. Tamamen sabit olduğun yerde yapabilirsin. Ve biraz kolların da harekete katılsın şimdi. Kollar da sallanmaya başlasın. Ah, derin bir nefes burundan, ağızdan bırak. Ve biraz şimdi topukları da yerde hissetmeye başlayalım. Topuklar yere gelip kalkıyor. Gözlerin ileride sabit bir noktada olabilir. Bakışları aşağı doğru almak Ayurvedik yogada topraklanmaya yardımcı oluyor. Zaten enerji yukarı doğru yükseldiği için eğer topraklanmak istiyorsak biraz daha aşağı doğru bakmak buna hizmet ediyor. Ve yavaş yavaş dizleri büküp hafifçe kalçayı geriye doğru alıp biraz da üst bacaklarda hissetmeye başlayalım. Kollar, omuzlar hala serbest. Ve başında harekete katılmaya başlasın.
Ve içinden geldiği gibi sallan, kolları salla. Ağızdan nefesler bırak. Biraz ses çıkarmak isteyebilirsin. Bunlar da bedeni parasempatik sisteme doğru davet eden sinir sistemini bazı araçlar, ses, özellikle boğazdan çıkarılan sesler. Ve biraz daha yoğun harekete başlayalım. Kolları yukarı doğru getirip biraz daha sallan, sallan, sallan. Çok stresli ve gergin hissettiğin zamanlarda da yapabilirsin. Bazen öfkeyi, o gerginliği ifade edecek ortamımız olmuyor. Ama bedenimizde bir enerji olarak tutuluyor bu. Öyle zamanlarda o enerjiyi bu şekilde sallanmalarla boşaltmak bedene yardımcı oluyor. Biraz daha ayakları, bacakların arkasını hissediyor olabilirsin şimdi. İstediğimiz de bu. Aşağı doğru yönlendirmek istiyoruz enerjiyi. Ayakları, bacakları daha fazla hissediyor olmak istiyoruz zemini. Ve yavaş yavaş küçülterek hareketi yeniden sadece bacaklara doğru getir sallanmayı. Ve iyice küçültüp yavaş yavaş merkeze doğru gel. Ve biraz kal. Şu anda nasıl hissediyorsun? Hmm. Ve şimdi nefes alırken kollarla yukarı doğru uza. Nefes verirken öne doğru bırak bedeni, kollar geriye sallansın. Tamam, bunu daha hızlı yapacağız. Nefes alırken kollarla yukarı. Yanlardan yukarı. Dizler bükülüyor, göğüs kafesi bacaklara geliyor. Son üç.
Son kez. Ve burada kal. Bacaklarının üzerine göğüs kafesin gelsin. Ellerin yere. Başı tamamen serbest bırak. Biraz burada sallan. Üst bacakları hisset. Yüzün tamamen gevşek olsun. Başı gevşek bırak. Ve şimdi devamı olan hareket. Nefes alırken yarı yol açıl. Nefes verirken öne. Son beş. Ve bırak. Bir kez daha burada sallan. Bir topuklara doğru gel. Bir ayak parmaklarına doğru. Ve buradan dizleri yanlara doğru, ayakları yanlara doğru açarak çömelme pozisyonuna doğru gel. Malasana. Eller kalbin önüne doğru gelsin. Dirsekler dizleri yanlara doğru açıyor. Rahat bir nefes al burada. Ver nefesi. Ve şimdi bir sağ dizi hafifçe yere doğru getiriyorum. Bir sol dizi. Bu oturuşta biraz merakla araştırıyorum. Acaba ayaklarımı yerden kaldırmak, bir parmak ucuma gelmek, bir sağ ayağımın dış kenarını basmak, bir sol ayağımın dış kenarını basmak nasıl? Biraz daha kök çakrayı aktive ediyoruz. Ellerin yeri sanki vakum yapar gibi parmak uçlarım biraz tutsun, biraz itsin. Zemini hisset. Hmm. Boynun, başın, omuzların rahatça hareket etsin. Hmm. Ve tekrar merkeze doğru gel. Eller bir kez daha kalbin önünde, dirsekler yanlara doğru. Bacakları itiyor. Rahat bir nefes al. Ver nefesi, öne doğru katlan. Yarı yol açıldı. Al nefesi tekrar çömelmeye ve öne. Çömelmeye, öne. Şimdi bunu yapacağız. Yaklaşık on tane daha. Bir nefes otururken al. Nefes verirken öne.
Son iki. Son kez ve tekrar oturma pozisyonuna dön. Bir kez daha bacaklarla, ayaklarla sağa sola doğru gidip tekrar çömelme pozisyonunda bir kez daha eller kalbin önünde, dirsekler dizleri yanlara doğru itiyor. Biraz ellerinin birbirini itişini, gücünü hisset. Somatik araçlardan bir tanesi ellerde birazcık gücü araştırmak. Şimdi elleri birbirine geçirip iyice avuç içlerini birbirine doğru it. Hisset iyice ellerin birbirini ittiğini. Yine kollarda yoğunlaşan, yukarıda yoğunlaşan enerjiyi biraz daha akışkan hale getiriyoruz. Son kez iyice sık ve it. Ve rahat bırak. Öne doğru yarı yol yeniden açılıp bacakların arkasını bir hisset. Belki ellerle dizlerin altından tutup biraz itebilirsin. Sanki kalçayla başın arasında bir ip var ve onu iyice germeye çalışıyorsun. Rahat bir nefes al. Nefes verirken öne doğru katlan, dirseklerden yakala, başı serbest bırak, dizlerin arkası yumuşasın. Burada biraz sağdan sola sallan. Burundan derin bir nefes al. Ve ağızdan bırak. Başın tamamen gevşesin. Yüzün yumuşasın. Ve aldığın nefesle yarı yol açıl. Verdiğin nefesle eller arkada kenetlensin. Baş dizlere doğru yaklaşsın. Dizlerin arkasını mikro bük. Hmm. Kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Omuzlar geriye doğru açılıyor. Başın serbest ve rahat olduğundan emin ol. Bir çeneyi kontrol et. Çene rahat mı?
Ve buradan elleri yavaş yavaş bırakıp ayak bileklerinden yakalayarak ya da belki biraz daha yukarıdan senin için neresi mümkünse tekrar başla ileri doğru bir uza. Ve nefes verirken eller yere gelsin. Sol ayağı geriye doğru getir. Sağ ayak iki elin arasında sağ eline doğru. Ve burada biraz gidip gelelim. Kalçayı, bacakları açmaya devam ediyoruz. Kök bölgemizde zeminle temas ettiğimiz yerle, toprakla temas ettiğimiz yerlerde bir açılma araştırıyoruz. Hadi birazcık sağ ayakta oynayalım. Neler mümkün bakalım. Belki sağ ayağın dış kenarını biraz daha yana doğru basmak ve sağ dizi biraz daha yana açmak. Belki hafifçe topuğu kaldırmak. Bu arada kollar güçlü, eller yeri itiyor. Ellerinle de temasını fark et. Ayak parmaklarını yerden kaldırmak. Ve tekrar merkeze gel. Ayaklar yerde. Sol dizi yere doğru bırak. Ayağın üstü yere. Nefes alırken kollarla yukarı doğru uza. Yukarıdayken bir nefes al. Nefes verirken bakışları aşağı doğru indir. Stabilite, denge ve güç. İki nefes daha. Omuzlar rahat olsun. Ve nefes verirken eller yere. Hadi bir aşağı bakan köpeğe. Ve bir sağ topuk yere, bir sol topuk yere, bir sağ koltuk altından, bir sol koltuk altından geriye. Bakışlar. Hmm. Ve buradan sol ayak öne doğru gelsin şimdi. Sağ topuğu geriye doğru uzattım. Biraz öne arkaya sallanıyorum yine. Ah. Benden yine kendiliğinden bir derin nefes geldi. Bak bakalım senin de bir nefes alıp verme ihtiyacın var mı? Hmm. Ve şimdi sol ayakta biraz hareketi araştıralım. Sol dizi biraz daha yana doğru açıp ayağın dış kenarını yere basmak. Sonra tekrar merkeze getirip parmak uçlarına gelmek, topuğu yerden kaldırıp, sonra topuğu kaldırıp biraz ayak parmaklarını hareket ettirmek. Bunlar nasıl geliyor?
Ve rahat bir nefes alıp nefes verirken sağ diz yere, sağ ayağın üstü yere, aldığın nefesle kollarla yukarı, verdiğin nefesle bakışlar aşağıda yere. İki nefes daha ve eller yere. Bu kez sol ayak geriye, plank pozuna doğru gel. Karın güçlü, kollar güçlü, topuklar geriye doğru uzuyor. Zemini yine hisset. Kendi gücünü hisset, ağırlığını hisset. Rahat bir nefes daha al burada. Nefes verirken dizler yere. Yavaş yavaş bedenin ağırlığını yere doğru bırak. Alnın yerde, tüm bedeni, kalçayı, başı biraz salla sağdan sola. Bacaklar şimdi mat genişliğinde açılsın. Başı yerden kaldır, dirsekleri omuzların altına doğru getir. Bhujangasana yine çok topraklayıcı bir poz. Ben bedenimde şu anda hemen hissediyorum etkisini. Kolların, ellerin yerle teması, pelvisin yerle teması ve bacaklar. Zeminle olan temasını hisset. Hmm. Ve buradan eller önde birbirine kenetlensin. Ayak parmaklarını mata tak. Kalçayı yerden yükselt. Ön kolların üstünde plankteyim. Yorulduğunda dizleri yere getirebilirsin. Beş nefes daha.
Son nefes. Ve yavaşça yeniden bacakların üstü yere. Eller başın altında destek. Başı bırak. Kalçaları salla sağdan sola. Ah, derin bir nefes bırak. Hmm. Ve şimdi bacakları yerden yavaş yavaş yükseltip pelvisin kalça ekleminin ön kemiklerinin biraz yerle temasını hisset. Yine köklenmeye çok yardımcı bu bölgeyi hissetmek. Nefes alırken başı yerden yükselt. Yine yere doğru bakmaya devam ediyorum. Bir sonraki nefes alışta kolları geriye doğru alıp bacaklarını uzanmaya çalışıyormuş gibi omuzları geriye doğru yuvarla. Hmm. Her nefes alışta acaba minnacık daha yerim var mı yükselmek için bir bakıyorum. Bir nefes daha al. Ve nefes verirken kollar yere, sağ kulak yere. Karnına derin bir nefes. Ve ağızdan bırak. Ve kulak değiştir. Karnına derin bir nefes. Yeri itsin karnın. Ve bırak. Ve buradan başı kaldırıp sırt üstü pozisyona doğru gel. Son pozumuz için dizler bükülü, ayak tabanları yerde. Kolları şöyle bir iki yana açıp bir sağ tarafa doğru uzan, bir sol tarafa doğru uzan. Bak bakalım bedeninin içinden gelen bir hareket var mı? Belki kollarla geriye doğru uzanmak. Ve şimdi kollar kalçaların iki yanında. Nefes alışla beraber kalçayı yavaş yavaş yukarı doğru yükseltmeye başla. Ağırlığını omuzların, başın ve ayakların taşıyor. Ve dikkat et, dizlerin çok fazla açılmasın iki yana. Kalça ekleminle aynı hizada olsun. Ve sanki arasında bir top tutuyormuş gibi, bir topu sıkıyormuş gibi biraz iç bacakları hisset. Üç nefes daha.
Hadi son nefeste biraz daha yükseltebiliyor muyum kalçayı araştıralım. Ve nefes verirken yavaş yavaş önce sırt omurların, sonra belin, en son kalça yere. Bacakları kendine doğru yaklaştır, sarıl dizlere, sağdan sola sallan. İki diz birden sağ tarafa düşsün. Sol kolu yan tarafa doğru açıp bakışları bir sol tarafa al. Tekrar dizler merkeze gelsin. Ve bu sefer sol tarafa ve bakışlar sağa. Aldığın nefesle tekrar gel merkeze. Bacakları yukarı doğru bir uzat. Ayak bileklerini çevir. Biraz salla bacakları. Ve buradan bacakları yere doğru bırakıp kolları iki yana doğru açıp Şavasana'da dinlenme pozunda biraz kal. Eğer istersen ellerini karnına ya da göğüs kafesine koyup biraz daha ağırlığını hissedebilirsin burada ellerin. Yakınında varsa bir minder koyabilirsin karnına ya da kum torbası varsa Yin Yoga'da kullanırız özellikle. Bir ağırlık olarak koyabilirsin karnına. Ve burada istediğin kadar kalabilirsin. Pratiğini tamamlayacağın zaman sağ tarafına doğru dönüp ellerinden destek alıp oturma pozisyonuna gel. Hmm. Nefes alırken kollarla yukarı, nefes verirken eller kalbin önüne. Namaste. Umarım şimdi pratiğe başladığınıza göre daha merkezli, daha topraklı, daha sakin ve daha iyi hissediyorsunuzdur. Yeniden görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.